Cem Toker'in ve Mehmet Barlas'ın iki tane ilginç açıklaması var. Öncelikle Cem Toker'in tweetini verelim. Bu sabah iyimserlik hücrelerim beynime uğradı. İster misiniz? Erdoğan'ın bu kadar erken toplu açılış mitingleri aslında siyasete veda mitingleri olsun. Millet İttifakı neden bu kadar kendinden emin? 13. Cumhurbaşkanı bizim adayımız olacak diyebiliyor. İster misiniz? Anlaşma olsun. Hayal işte demiş. Tabii hemen bunun ardından Mehmet Barlas'ın açıklaması. Mehmet Barlas her gün yeni bir bomba patlatıyor ama bu sefer demiş ki altılı Masa'nın adayını Cumhurbaşkanı Erdoğan belirleyecek. Sevgili Gerçek TV izleyicileri, bizi izleyen, yakından izleyen tüm izleyicilerimiz biliyorlar. Diyoruz ki bizim gibi ülkelerde düzenlerin ortak kardeşliği vardır. Yani düzenler kardeştir. Ve Türkiye 1950'den itibaren hem muhalefet hem iktidar bir güç odağı tarafından ya da güç odakları tarafından belirlenmektedir. Hiçbir şey tesadüf değildir. Şimdi Mehmet Barlas'ın bu cümlesini sakın ha bunama bilmem yaşlık diye okumayın. Bu bilerek yazılmış bir şey. Cem Toker'in açıklaması bir, tabii ki yani Erdoğan eğer bu yaptığı açılışlar falan bir veda olabilir. Millet İttifakı da kazanacağız, kazanacağız diyor. Bir bildikleri vardır. Arka planda acaba anlaştılar mı? Hayal, bir rüya gibi anlatıyor ama şunun altını çizin. Lütfen çizin. 2014-2018 Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığında karşısına çıkan iki güçlü aday, hiçbir şey bilmiyorsam da bir şeyler olmuştur diyerek söyleyeyim. Tercih Erdoğan'ın kazanması üzerine kurgulanmıştır. Şimdi eğer Türkiye'deki ve dünyadaki güç odakları Erdoğan'ın kazanmasını istiyorlarsa, Erdoğan'la devam etmek istiyorlarsa bilin ki muhalefetin adayını kaybetmek üzere kurgulayacaklardır. Bu bozulabilir mi? Evet, bozulabilir. Bu oyun sarsılabilir mi? Sarsılabilir. Bugüne kadar sarsılabildi mi? <laughs> Yanıtım hayır. Hayal görmek iyidir, gerçekçi olmak daha da iyidir.